Merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu ilk videomuz. İlk videomuzda size örgüye ilk başlarken kullandığımız en önemli iki tane örgü modelini göstereceğim. Bunlar ne? Birisi düz örgü, birisi de ters örgü. Düz ve ters örgü nasıl yapılır? İlk önce bunu anlatmaya çalışacağım sizlere çok yavaş bir şekilde. Ee, bu düz ve ters örgüde ilmek sayısı önemli değil. E, ipin ve şişin kalınlığı önemli değil. E, alt tarafına haroşa, bu ne demek? Bunu ileriki videolarda göstereceğim sizlere. Ya da lastik yapabiliriz. Lastik örgünün çeşitlerini de göstereceğim daha sonraki videolarımda. E, şimdi düz ve ters örgünün nasıl yapıldığını anlatacağım. Ama bundan önce ilmek nasıl atılır? Önce hemen kısaca onu göstereceğim sizlere. Şimdi ipimi aldım. Şöyle farklı bir ip kullanalım. İpimi ve şişimi aldım. Şimdi ipimi şöyle ikiye katladım. Bakın ikiye katladım. Şu kısmı tutuyorum. Bu kısmı da bu parmaklarımla tutuyorum. Şöyle yaptım. Bakın şura kaçmasın ya da kaymasın diye sıkıca tuttum. Şu iki parmağımı şöyle bir tur çeviriyorum. Bakın bir kere daha göstereyim. Şu iki parmağımı şöyle bir tur çevirdim. Sonra şu baş parmağımı da buraya getirdim. Şöyle aldım. Şunu şöyle aşağı doğru çekiyorum. Tam bu kısma şişimi takıyorum ve şöyle ilmeğim oluştu. Bakın iki tane ilmeğim var burada. Bir kere daha göstereyim. Şöyle ipimi aldım. İki kat yaptım. Şunu iki parmağımla tuttum. Bunlar da burada. Şöyle bir tur çevirdim. Bakın bir tur çevirdim. Şu parmağımı da buraya getirdim. Şuradan şöyle tuttum. Bunu çektim. Tam bu araya şöyle şişimi soktum. Açıldı. Bir daha yapalım. Demek ki bir daha göstermemi istiyor. Şöyle bir tur çevirdim. Aldım. Bakın buraya şöyle şişimi geçirdim. Burada iki tane ilmeğim var arkadaşlar. Şu ikisinin arasını açtım. Bakın. Burada iki tane ilmeğim var. Şöyle. Bu ikisinin arasını açtım. Bakın yerleştirme şeklime bakın arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bakın. Şunu da baş parmağımın şöyle bakın. Şöyle alttan aldım, çektim. İki ipi de şu alttaki iki parmağımla tutuyorum kaymasınlar diye. Bir daha yapalım. Şöyle aldım. Bakın.
Bunu da baş parmağıma şöyle sardım. Bakın iki parmağımla da iplerin uçlarını alttan tutuyorum kaymasınlar diye. Önce bakın buradan alıyorum. Hop geçirdim. Buraya çektim. Çıkardım, bir ilmek daha oldu. Bir daha yapalım. Elimizin şeklini anladık. Bakın şimdi kenardaki kısımdan aldım. Bakın şöyle iki ipin arasından geçirip bıraktım. Bir ilmeğim daha oldu. Hadi bir daha yapalım. Bakın geçirdim. Bu kadar. İstediğiniz kadar ilmeği bu şekilde atabilirsiniz. Farklı ilmek atma şekilleri var. Onları da göstereceğim sizlere. Ama şimdi en basit ve en fazla kullanılan şekil bu arkadaşlar. Bakın. İstediğimiz kadar ilmeği bu şekilde atabiliyoruz. Şimdi gelelim ilmeklerimizi attık şişimize. Şimdi gelelim düz ve ters örgü nasıl yapılıyor. Şimdi istediğim kadar ilmeği attım. Ben genellikle kenar ilmeğini örmüyorum arkadaşlar başlangıçta. Bunu göstereceğim sizlere. İsterseniz örün, isterseniz örmeyin, siz bilirsiniz. İlk ilmeğimi aldım. Bakın örmüyorum ben. Örebilirsiniz de ama. İpimi şöyle şişimin arka tarafına geçirdim. Düz öreceğim zaman ipim hep arkada olacak. İlmeğimi önden aldım. İpi şişe böyle arka tarafta doluyorum ve çekip çıkartıyorum. Buradaki ilmeği de bırakıyorum. Hadi bir daha yapalım. İpimi arkaya aldım. Şişimi önden şöyle bakın ikisinin arasından arkadaşlar geçirdim. İpimi doladım. Önden çektim. Bu şişteki ilmeği de bırakıyorum. Bu kadar. Devam edelim. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeği bakın şöyle arasından geçirdim. Şişime ipi doladım. Çektim. Çekerken buradaki ilmeği bırakıyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın buradan geçirdim. İpimi doladım.
Bıraktım. Dolama şeklini de göstereyim. İpimi arasından, ilmeğimin arasından böyle şişimi geçirdim. Bakın ipim bu şekilde doluyorum. Önden çekip ilmeği bırakıyorum. Bu düz örgü arkadaşlar. Bakın geçirdim, bıraktım. Aldım. Eliniz zaten hızlandığı zaman arkadaşlar birkaç kere yaptığınızda kendiniz bile fark edemiyorsunuz elinizin ne kadar hızlandığını. Bakın önden geçirdim. Arkadan doladım, çektim. Burası düz örgü. Şimdi sizlere ters örgüyü de göstereceğim. Düz örgünün mutlaka alt kısmına arkadaşlar e, haroşa ya da lastik örgü yapmamız gerekiyor. Yoksa kıvrılabiliyor örgümüz. Ters örgüde gerekmiyor ama e, düz örgüde kesinlikle gerekiyor. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm ve bıraktım. Şimdi düz örgümüzü öğrendik. Gelelim ters örgümüze. Bakın. Düz örgüyü arkadan alıyoruz. Ters örgüyü ön taraftan alıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden gene aldım. Siz isterseniz örebilirsiniz. Aldım. Geldim bakın. Bu sefer ön taraftan alıyorum. Bakın ipim de önde. İlmeği alış şeklim de önde. Bakın şöyle yine arasından geçtim. Doladım ipimi, çektim ve çıkardım. Bu ilmeği yine bırakıyorum. Bu şekilde. Bakın şöyle tam arasına giriyorum arkadaşlar. İpim önde, doladım, çektim, bıraktım. İpim önde. Bakın girdim, ipimi doladım, çektim. Bakın tam buraya girdim, ipimi doladım, geçtim. İpimi doladım. Şöyle kaymasın diye ipi şöyle sıklaştırabilirsiniz parmağınızla arkadaşlar. Bakın doladım, çektim. İpim de önde, alış şeklim de önde. Bu ters örgü arkadaşlar. Bakın doladım, çektim. Düz örgüde, ters örgüde gayet basit arkadaşlar.
Bakın. Bakın. Doladım, çektim. Ben örgülerimde şu kenar örgüleri düzgün olsun diye arkadaşlar başlarken ilmeklerimi örmeden alıyorum. En son biterken de ne model yaparsam yapayım bu kenar ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar kısımları düzgün olsun diye. Bakın. Örmeden alıyorum, düz olarak bitiriyorum. Bunları sonraki videolarda detaylı olarak göstereceğim. Şimdi düz örgüyü de öğrendik. Ters örgüyü de öğrendik. Videomuzu tamamladık. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.